Merhabalar, felsefe okumak ister miydiniz?
Evet, isterdim.
Peki sen?
İstemezdim.
Neden?
Çünkü ilgi alanım, seviyorum. Yani alternatif olarak okumak isterdim. Ama bir yandan da istemezdim maddi olarak çünkü işsizlikle ilgili bir şey. Gerçi kendi okuduğum bölüm de aynı ama bilmiyorum yine de <laughs> bu kadar.
Ben istemezdim çünkü felsefe bana çok böyle şey, Türkiye'de çok, yani normalde güzel bir bölüm ama Türkiye'de çok da böyle el üstünde tutulan, önem verilen bir bölüm gibi gelmiyor. Ve liseden beri çok böyle ilgim yok açıkçası. Felsefeyi çok sevmezdim. Hep böyle bana çok derine iniyor gibi geliyor. O yüzden çok böyle ilgimi de çekmiyor aslında.
Hayır. Şu anda günümüz Türkiye'sinde felsefe atamaları çok düşük. Aynı zamanda daha iyi bir eğitim, kaliteli bir eğitim verildiğini düşünmüyorum. Felsefe daha çok düşünür üzerine olduğu için, hocalar da daha çok slaytlar üzerinden işlediği için hiçbir şekilde okumak istemezdim. Ardından KPSS puanları oldukça yüksek. Aynı zamanda hem felsefe öğretmenliği hem felsefe bölümünden aynı anda yığılma olduğu için buradan atanması çok zor. Bu yüzden okumak istemezdim. Bir gelecek göremiyorum.
Evet, okumak isterdim. Hani bu daha çok küçüklüğümden beri hani ailemin de ortamında olan bir şeydi. Hep okuyan bireyler vardı ve coğrafya üzerinde olsun. Yani kendi alanım coğrafya zaten. Yeğenlerim vardı, felsefe okuyorlardı. Sürekli bir tartışma ortamımız vardı ve sürekli bir ilgim vardı. Okuyorum öyle, seviyorum.
Evet, isterdim. Daha fazla zamanım olsa isterdim ama. Çünkü felsefe insanın genel olarak diğer konulardaki düşüncelerini geliştirdi ve hayata açıları genişleten konulara sahip bir bölüm.
Evet, okumak isterdim. Antik çağla ilgili var. Bir de mitolojiyle bağlantısını merak ediyorum.
Yani şöyle isterdim, benim ortaokulda, lisede hocam çok güzel anlatıyordu, çok etkili anlatıyordu. Hep bir böyle ilgi duymuştum ama yani yapabilecek olanlar yapsın. Ben kendimde o ışığı görmüyorum.
Anladım. Çok teşekkürler.
Rica ederim.